Merhaba dostlar. Sizi şöyle güzel bir doğa manzarasıyla karşılaşayım. Bugünkü konumuz, daha doğrusu bugün neyi çözeceğiz? İlk önce bir önceki videomda gösterdiğim şu cihazın sorununu bir bakacağım. Bir kere test ettim, bir haftadır bu şekilde duruyor. Daha hiç kapatamadım çünkü kapatmam için şurayla şurayla şuranın arasında menteşeden geçtiği için jack girişi sıkıntı oluyor. Vidaları kırıldığı için, yani orada vidayı tutan plastik kırıldığı için şase yapıyor. Yani kısa devre yapıp kapanıyordu. Şimdi bu şekilde deneyeceğim. Bir kere denedim ama inşallah kapanmaz. Bakalım hemen. Açıldı. Bak şimdi şunu oynatacağım. Şu an oynatıyorum. Aşağı yukarı sağa sola. Kapanmıyor. Demek ki neymiş? Sorunumuz bu kadar basitmiş ama dediğim gibi kasayı tamir etmek biraz zor olacak. Oraya bakalım ne yapabileceğiz. Şimdi gerçek konumuza geçelim. Asıl konumuz şöyle, 4-5 ay önce bana bir telefon geldi. Bu şekilde bir telefon geldi. Şimdi böyle bir telefon geldi. Bu telefonda ne sorunu vardı? Bu telefonda durduk yere reklam çıkıyor. Kapatıyorsun, reklam çıkıyor. Kapatmaya çalışıyorsun, uğraşıyorsun, reklam çıkıyor. Bir türlü kontrol altına alamıyorsun. Hemen interneti kapatıyorsun. Çünkü internet üzerinden gelen bir şey olduğu için interneti kapatıyorsun. Hemen buradan geliyorsun. Ne yapman gerektiğini bilmen gerekiyor. Tabii ki bu tecrübeye dayalı bir şey. Hemen uygulamalara giriyorsun. Uygulamalarda 63 tane uygulamamız varmış mesela. Bu uygulamaların içinden sana ait olmayan, yani senin indirmediğin uygulamalara bakıyorsun. Kaldırıyorsun, interneti açıyorsun, reklam gelmiyor. Sorunu çözdük, gönderdik. Bu arada ben bu cihazları tanıdıklarım ve akrabalarım için yapıyorum. Gidip de böyle basit şeylere ücret ödemesinler diye. Hatta bir tanıdığım götürmüş telefonu, belirli bir para karşılığında format atalım demişler. Şimdi format atmadan önce de yapılabilecek şeyler vardı. Neyse, ondan sonra bu telefon bana 3 kez daha geldi. Aynı sorundan. Arkadaşlar, indirdiğimiz programlara, uygulamalara ve tıkladığımız linklere lütfen dikkat edelim. Ondan sonra bu telefon yine 3 kez geldi. Yine tabii ki hallettik. Daha sonra bana başka bir tanıdığım aynı sorunla cihaz getirdi. <laughs> Ben de tabii ki özgüvenle hemen tekrar aynı şekilde uygulamalara girdim. Uygulamalara da baktım, kaldırdım. Açtım interneti, reklam geliyor ama öyle bir rotasyon var ki devamlı devamlı geliyor. Kapatıyorsun geliyor, kapatıyorsun geliyor. Hemen interneti kapattım. Tekrar uygulamalara girdim. Bilmediğim uygulamaları tamamen silmiş miyim diye baktım. Yani silmişim. Daha sonra dedim ki o zaman diğer uygulamaları da sileyim.
Emin değilsin ama silmek zorundasın. İşte Temu, Hepsiburada, Trendyol, işte Kıble ile ilgili programlar vardı. Onları yapmadığını biliyorum ama yine de onları da kaldırdım. <laughs> Yani sorun devam etti. O zaman dur dedim. Hemen interneti açtım. 3-4 tane video izledim. Daha sonra forum sitelerine girdim, baktım. Hep aynı şey söyleniyor. Ama onlar bir çözüm değil. Yani çözüm değil derken şöyle, bu sorun için çözüm değil. Diğeriyle aynı gibi gözüküyor ama değil. Şimdi birinci çözüm neydi? Uygulamalara girip uygulamalardan bilmediğimiz uygulamaları kaldırmak. İkinci çözüm ise hem GPT'nin söylediği hem de internette insanların söylediği. Tarayıcıyı açıyorsun, şu 3 noktaya basıyorsun, ayarlar var. Ayarlarda gizlilik sekmesi var. Gizlilik sekmesinde reklam izinleri var. Ona bas, çat çut diyor ama kesinlikle yanlış arkadaşlar. Niye yanlış? Biz tarayıcı üzerinden reklamla karşılaşmıyoruz. O çok ayrı bir şey. GPT de onu söylüyor. İnsanlar da videolarında, formlarda onu demişler. Onunla hiç alakası yok. Eğer tarayıcımız açıksa, eğer öyle bir reklam alıyorsak doğru. Ama tarayıcımız kapalı olduğu halde bize devamlı reklam izletiyorsa uygulamada bir sıkıntı var. O zaman başka bir sorun var demektir. Üçüncü şey de format atmak. Ama biz format atmayı en son hiç yapamazsak. Bu da öyle bir durumda aslında hiç yapılamayacak gibiydi. Sonra düşündüm, taşındım. Yani 25-26 yılın verdiği bir geçmişte daha ne olabilir diye düşündüm. Sonra buldum. Sorunu çözdüm. Kendisine teslim ettim. Teşekkür etti. Sorun neydi? Ya da böyle bir sorunla karşılaşıp da farklı bir şekilde çözen varsa yorumlara yazabilir. Veya böyle sorun yaşıyorsan ve çözemediysen hala sen de gel yorumlara yaz. Bilgi paylaşınca güzeldir arkadaşlar. Görüşmek üzere.